Bismillahirrahmanirrahim. Nun harfi ile ilgili ihfa konusunu inceleyeceğim. İhfa gizlemek demektir. Nunu e, mahreç yerinde gizlemektir. Malumunuz nun sesi mahreci şöyle üst dişlerin hemen gerisindedir. Şuraya dilin değdirilmesiyle nun sesi çıkarılır ve ona ayrılmaz sıfatı olarak da bir de gunne eklenir ki burun boşluğunda, geniz boşluğunda böyle genizden gelen bir e, sestir. Yani hem şu mahreç yeri hem de gunnesiyle birlikte nun çıkarılır. Şimdi e, nun sesinin ihfası halinde ise mahreci iptal edilir. Evet, zaten gizlemek bu ya. Yani ihfa dediğimiz şey, ihfa gizlemek, Arapçada gizlemek manasına gelir. Ee, izhar ise açık etmek anlamına gelir. Dolayısıyla nunun e, ihfası şu mahreç yerinden nunun çekilmesiyle sadece gunne sesinin bırakılmasıyla e, yapılır. İzhar ise hem mahreci hem de gunnesiyle birlikte nun sesinin çıkarılmasıdır ve tutulmadan çıkarılmasıdır. Ee, şeyde ihfada bir elif, bir buçuk elif miktarı tutulmalar var. Ee, şöyle hemen örneği e, burada görelim. Misali ihfa-u nun e, ta harfiyle ilgili. İhfa-u nun. Şimdi ta harfinin mahreci buralardadır. T dediğimiz zaman diş köküne yakın. Dolayısıyla dilimiz T sesini çıkaracak pozisyondan biraz geride durması lazım. Bakın burası önemli. Siz gizleyeceğiniz nun harfinden sonraki harfe bakacaksınız. Gizleyeceğimiz nun harfinden sonra T geliyorsa şayet, nun sakin sonrasında T harfi geliyorsa, o zaman T harfinin mahrecine yakın bir yerde dilinizi durdurmanız lazım. Nun harfine yakın değil, T harfine yakın. Ve bu esnada e, nun sesini e, bu mahreçten çıkarmadan sadece geniz boşluğuna ağırlık vererek bir e, ses çıkarmanız lazım. Bu esnada tabi haliyle şuradan da böyle çok e, hafif bir ses ağız boşluğundan da çıkacaktır. Bu hafif sese suveyt denir. Yani e, küçültülmüş, e, küçül, küçük ses, sesçik. Yani bu Arapçada küçültme sigasıdır, fuail sigası. Dolayısıyla suveyt buradan çıkacak. Yani sesçik. Çünkü e, bu T harfi e, boğaz, yani dil şu e, arka tarafı burada işte üst damak E, dil kökünün üst damağı. Burada e, bir açıklık olduğu için burada sesçik de çıkacaktır. Ağızdan da hafif bir ses çıkacaktır. Yalnız e, buraya dikkat edelim. E, dilinizin e, ucu e, kesinlikle nun harfinin mahrecinde olmamalı. İşte gizlemek budur arkadaşlar. E, tabi burada açıklama var. Açıklamada işte e, yani dilden de dilden de biraz hafif bir ses geleceğini burada söylüyor. Yalnız kaf bir de kaf harflerinde e, bu ses, dilden gelen bu sesçik yoktur. Çünkü gerek kaf gerek de kef şu üst damağın, yani dil kökünün e, yakınındaki üst damağa dilin yapışmasıyla e, kaf bir de kaf çıktığı için e, siz e, nunu gizlediğinizde ön sonrasında gelen kaf veya kaf için, kef için o zaman e, kaf ve kefin mahrecini e, kendinize ayarlıyorsunuz. E, o halde hava buradan çıkmayacağı için burada sesçik de çıkmayacaktır arkadaşlar. Diğer e, harflerde bu ses var. E, şöyle hemen biraz daha e, örneği genişleteyim. Şimdi e, tabi burada e, kaf ve kef harflerini görüyoruz arkadaşlar. E, şimdi burada yani e, kaf harfini bakın burada sesin bu e, sesçik şeklinde ağız bölümünden nuna e, dair, yani nunun mahrecinden değil, nunun gunnesiyle birlikte gelen ağızdaki bir sesçik burada söz konusu değildir. Zira e, kafın e, mahrecini ayarlarken o esnada nunu siz gizliyorsunuz. Burada gunneden ses çıkarıyorsunuz. E, orada ağızdan bir sesçik çıkmaz. Keza e, kef harfinde de yine öyledir. Kef, oradan da yine e, bir e, sesçik, ağızdan bir sesçik çıkmayacaktır. Dolayısıyla e, gerek e, kef gerekse kafın e, ihfa, nun ihfalarında sadece gunneden ses gelecektir. Bir de bu yani ihfanın tanımıydı arkadaşlar. Şimdi e, ihfanın kalın bir de ince olanı var arkadaşlar. Yani gunnenin de e, tefhimi var, terkiki var. Eğer nun ya da tenvinden sonra, malumunuz ben sakin nun dediğim zaman siz tenvini de e, buna katın. Yani tenvin de çünkü sakin nun demektir. Nitekim burada birihin, birihin, burada bir nun, sakin nun var. İşte bu sakin nundan sonra eğer istila harfi kalın bir harf geldiyse bu durumda nunun gunnesinde bir kalınlık meydana getirilir. Bu kalınlık e, dil kökünün e, istila harflerindeki yukarı kalkmasıyla meydana getirilir. Yani dil kökünü e, şöyle göstereyim. Şurayı yukarı kaldıracaksınız. E, sat harfi için dil kökü yukarı kaldırır. Tabi kaf kadar böyle arkaya gitmez. Keza kef kadar da arkaya gitmez ama yukarı kaldırılır dil kökü. İşte dil kökü yukarı kaldırılırsa buradaki nunun ihfası kalın bir gunne çıkacaktır. Şöyle bir örnek yapayım tabi burada. Hem üçünde de yapacağım. Üçünde de arkadaşlar nun sakin. Bakın nun sakin. Burada da nun sakin. Hemen sonrasında istila harfleri. Yani kalın harfler. Mensura, mensura, birihin sarsar, birihin sarsar, an tabak, an tabak, unzur, unzur. Evet, kesinlikle nun mahrecinde bulunmuyor dilim. Bakın buralarda nun için, nunun mahrecine gitmiyorum. Sat için, D için, Z için dil pozisyonumu ayarlıyorum. Evet. Yine e, bu kalın haldeki gunneler, şey ihfalar idi. Şimdi ince haldeki ihfalara örnek vereyim. Eğer sakin nundan sonra, bakın sakin nun, şurada tenvin nunu sakin nun sayılır. Sakin nundan sonra bakın sin harfi gelmiş. Burada f harfi gelmiş. Bunlar hep ince harfler. Dal. İşte buralarda arkadaşlar gunneniz ince olacak. Yani e, dil kökü yukarı kaldırılmayacak. Bu suretle e, ağız boşluğundan biraz daha rahat e, o sesçik dediğimiz, şöyle göstereyim. Şu sesçik biraz daha rahat çıkacaktır. Bu sesçik rahat çıkarsa gunnenin e, inceliği söz konusu olacaktır. E, burada da tefhim, şey terkik yapılmış olacaktır. Hemen yapalım. E, El insan, el insan, hamsetun sadisuhum, hamsetun sadisuhum, enfusihi enfusikum, enfusikum, min dun, min dun. Bu şekilde arkadaşlar yaptım. Şimdi örneklerimize yavaş yavaş geleceğiz. Burada e, kaf ile ilgili E, bir de nunla ilgili, tabi kef, kaf, bir de dal harfiyle ilgili. Yani e, burada sükun, sükunun nasıl gösterildiğini, e, yani normal Kur'an-ı Kerimlerde e, böyle ihfanın olduğu e, nun harflerinde sükun işareti bulunmaz arkadaşlar. Ve bu durumda e, ihfa yapıldığı hemen anlaşılması gerekir. Eğer sükun varsa bunun izhar olduğu anlaşılır arkadaşlar. Onu belirtmiş olayım. Ee, bir de e, tenvinlerde yine ihfanın işareti vardır. Eğer mesela fetha tenvininde ikisi böyle tam üst üste değilse, yani arada böyle bir e, kayma varsa, nitekim bakın alttaki fetha e, üstteki fetha ile aynı hizada değil. Bu fetha biraz daha kaydırılmış. Burada ihfa olduğuna işarettir. Keza yine kesra, iki tane kesranın kaydırılmış şekilde, tam birbirinin altında değil, kaydırılmış şekilde bulunması orada bir ihfa olduğuna işarettir. Bazı Kur'an-ı Kerimlerde bu var. Bir de yine iki tane dammenin işte ayrı ayrı iki damme şeklinde yazılması. Malumunuz bir de bitişik iki damme işareti vardır. İki, yani burada bir iki şeklinde bir işaret, bu şekilde bir damme ile bu damme yapışık olmasa yine burada ihfa olduğuna işarettir. Bunu da belirtmiş olayım. Yani e, bir daha tekrar edeyim. İki fethanın birbirinden uzak yazılması, iki kesranın birbirinden uzak yazılması burada bir ihfa olduğuna işarettir. Yine e, iki tane dammenin ayrı ayrı yazılması ihfa olduğuna işaret eder. Bu da e, tecvidli e, Kur'an-ı Kerimlerde e, insanın işte hangi harf ihfa harfiydi bunu tam hatırlamadığı zaman buralara bakarak rahatlıkla ihfa yapabilir. Tabi ihfa harfleri on beş tanedir. Bunu da e, yani imamın e, işte tecvid imamı e, şöyle bir beyitte e, bunu toplamıştır. O e, beyti sıf za sena kem cade şahsun kad sema şeklinde ilk e, satırında arkadaşlar baş harfleri şöyle, bunlar hepsi ihfa harfleridir. Yani nun, sakin nundan sonra bu harfler gelirse nunu gizleyeceksiniz, mahrecine götürmeyeceksiniz. Sadece gunne sesi gelmesi lazım. Yine ikinci satırda dum tayyiben zid fi tukan da zalime. Bu ezberlemesi kolay olsun diye böyle şiir hale getirilmiş. Tabi bunların manası var. Yani sıf, vasıf yap, yani vasıflandır anlamına gelir. Zıf thasena kemcade şahsun kad sema dum tayyiben zid fi tukan da zalime. Bu şekilde ezberlenebilir. Baş harfleri dediğim gibi ihfa harfleridir. on beş tane ihfa harfi var. Zaten geriye on üç harf kalıyor. Bunların altısı boğaz harfidir arkadaşlar. altı tanesi. Ee, Yine altı tanesi e, nunu saymasak beş tanesi e, normal e, işte idgam harfleridir ki bunlar e, yermilun dediğimiz idgam harfleridir. E, tabi oradan nunu çıkarsak e, beş olur. Toplam on bir etti. E, iki tane de yine B harfi vardır. E, B harfi de yine e, nun harfinin e, işte iklab, yani eğer nundan sonra sakin nundan sonra B gelse iklaba sebep olur. Tabi nunu da saysak toplam on üç. Bu on üç tanesi e, hariç diğer geri kalan on beş tanesi işte bunlardır. Bunlar ihfa yapılan harflerdir. Örneklerimizi de hemen yapalım. Bu şekilde videoyu tamamlayayım. Yine nun sakin, sonrasında sad, yine tenvin, sonrasında sad. Bakın arkadaşlar, e, iki tane kesranın yazımına bakın. Alt alta tam hizalı. Ama burada ihfa olduğu için e, birbirinin tam altında değil, alttaki kesre biraz daha kaydırılmış. Böyle Kur'an-ı Kerimler var. Tecvid ilmine göre hazırlanmış Kur'an-ı Kerimler. Yani hareketleri tecvide göre ayarlanmış. E, dolayısıyla böyle bakın ikisi arasındaki farkı da burada görmüş olduk. E, böyle gördüğünüz zaman anlayın ki burada bir ihfa söz konusu. Mensura birihin sarsari. Evet. Biraz kalın olduğuna dikkat edin. Çünkü burada sat var. Bu ise zal, ince olacak. Tunzirhum azizun zuntikam. İki tane ihfa var burada. Nun, bir de burada tenvin. Azizun zuntikam. Vel unsa ma'en seccaca minkum minkum. Bakın hiç ağız boşluğundan ses gelmiyor. E, kef harfini çıkaracak şekilde dilimi arkaya yaslıyorum. Tabii kefi tam çıkar, kefi çıkarmıyorum. Çünkü nun var. Nunun daha doğrusu ihfası var. Gunne. Minkum. Evet. Kiramen katibin. Bu şekilde yaptık. En ca'e aynun cariye min şey şeyin şehid. Yine arkadaşlar burada bakın iki tenvin, yani tenvinli, yani dammeli tenvin burada e, bir ihfa söz konusu değil. Ama bakın ihfanın söz konusu olduğu iki tenvini görüyorsunuz. İkisi ayrı yazılıyor ki siz burada ihfa olduğunu bilin. Bunu da görmüş olduk iki farkı arkadaşlar. Evet.
Min şey şeyin şehid min qabl. Biraz fark ediyor arkadaşlar. Kaf olduğu için yani ağızda ses çık çıkmayacak. E, dili iyice arkaya aslıyorum. Nun, nun mahrecinde hiçbiri nun mahrecinde değil dil. Bütün nunlar nun mahrecinden iptal. Min qabl şeyin kadir. El in el insan hamsetun sadisuhum min dun ve ke'sen dihaqa an tabak. Biraz bunu kalın bir gunne olarak e, ayarladım. Çünkü bir sela harfi var. An tabak keşeceretin tayyibe el munzilun nefsen zekiyye enfusikum teba'an fehel min tefavut hilyeten telbesunaha mendud. Yine kalın bir gunne. Mendud kısmetun diza unzur unzur Kur'an zahire. Bu şekilde yaptık. Elhamdülillah. Ee, güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. İnşallah faydalı olmuştur. İhfa ile ilgili neredeyse her şeyi e, işledim konusunu. İhfanın kalın ve incelik durumuna da değindim. Ee, ve iç taraftan bir sescik gelmesi haline yine değindim. Keza kaf ve kef için bu olmaz dedim. Bir sescik gelmesine engel, kaf ve kefin mahrecine yakın durduğum için bu engel. Ee, ve tabii ki nunun mahrecinde bulunmamak gerektiğini özellikle belirttim. İhfa budur. İhfa dilinizi nunun mahrecinden kesmektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.